Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Osimhen için Napoli'den Galatasaray'a yeni talep. 75 milyon euroluk pazarlıkta kriz büyüyor. Victor Osimhen transferinde sular bir türlü durulmuyor. Nijeryalı golcünün Galatasaray'a transferiyle ilgili her geçen gün yeni gelişmeler yaşanırken, Napoli cephesinden gelen son talep sürecin daha da karmaşık hale gelmesine yol açtı. İtalyan kulübü 75 milyon euroluk satış anlaşmasında yalnızca ödeme planı konusunda değil, aynı zamanda gelecekteki satıştan da %20 pay istiyor. Geçtiğimiz yaz olduğu gibi bu yazda Osimhen'in geleceği Avrupa basınının gündeminden düşmüyor. Oyuncu, Napoli'nin sezon öncesi kampına katılmamak için sağlık raporu bile sundu. Bu hamle ayrılık isteğini net bir şekilde ortaya koydu. Galatasaray yönetimi Napoli'nin talep ettiği 75 milyon euroyu ödemeye hazır. Ancak ödeme planı üzerindeki anlaşmazlık tarafları karşı karşıya getirmiş durumda. Sarı Kırmızılılar 40 milyon euroyu peşin, kalan 35 milyon euroyu ise taksitlerle ödemeyi teklif etti. Fakat Napoli bu teklifi reddetti. İtalyanlar kalan 35 milyon euronun 2026 yılı sonuna kadar tamamının ödenmesini istiyor. Sadece bununla da sınırlı değil. İtalya'dan transfer uzmanı Matteo Moretto'ya göre Napoli ayrıca oyuncunun olası gelecekteki satışından %20 pay talep ediyor. Türkiye'den gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgilere göre bu oran gerçekten de %20 ve bu oran Osimhen gibi kariyerli bir oyuncu için alışılmışın dışında yüksek bir rakam olarak değerlendiriliyor. Galatasaray taraftarları ise geçen sezonun yıldız ismini tekrar kadroda görmek için sabırsızlanıyor. Osimhen, geçtiğimiz sezon kiralık olarak geldiği Galatasaray'da tam anlamıyla fırtına gibi esti. 41 resmi maçta 37 gol atıp 8 asist yapan yıldız forvet, taraftarların gönlünde taht kurmuştu. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde gösterdiği performansla dikkat çeken Nijeryalı, Okan Buruk'un hücum hattındaki en büyük silahıydı. Napoli cephesi ise oyuncunun Arabistan'dan gelen cazip teklifleri değerlendirmesi için bastırıyor. Özellikle Al Hilal'den gelen dev teklif hala masada. Ancak Osimhen, Suudi Arabistan'dan gelen bu teklifleri kesin bir dille reddetti. Nijeryalı forvet Avrupa'da kalmak ve Şampiyonlar Ligi arenasında boy göstermek istiyor. Bu da Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Ancak transferdeki pürüzler hala aşılmış değil. Napoli'nin ödeme planında diretmesi ve ek olarak satış payı istemesi anlaşmayı zora sokuyor.
Galatasaray yönetimi ise bu süreci titizlikle yürütüyor. Hem UEFA kriterleri hem de kulübün mali dengeleri gözetilerek hareket ediliyor. Camianın beklentisi ise net. Osimhen gibi bir yıldızın bonservisiyle takıma katılması Galatasaray'ı Avrupa'da bir adım daha öne taşıyacak. Sarı kırmızılı taraftarlar bu transferin mutlu sonla tamamlanmasını bekliyor. Yönetim, teknik heyet ve futbolcu cephesi bu büyük hamlenin gerçekleşmesi için yoğun çaba harcıyor. Gözler şimdi Napoli'den gelecek yeni cevaba çevrilmiş durumda. Bu dev transferin birkaç gün içinde netlik kazanması bekleniyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Avrupa transfer piyasasında sürpriz yapmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı kulüp, İspanya La Liga ekiplerinden Athletic Bilbao'nun yıldızı Nico Williams'ı gündemine aldı. Yönetim, bu yaz transfer döneminde ses getirecek hamleler yapmak istiyor ve Nico Williams için ciddi bir yatırım planlanıyor. Gelen bilgilere göre Galatasaray bu transferde oldukça iddialı bir şekilde devreye girmeye hazırlanıyor. Nico Williams, Galatasaray yönetiminin dikkatini çeken isimlerden biri oldu. Özellikle kanatlarda yaşanan verimlilik problemleri nedeniyle teknik heyet, ofansif gücü artıracak alternatifleri değerlendirmeye başladı. Bu doğrultuda Athletic Bilbao forması giyen genç yıldız potansiyeli ve hızıyla listede üst sıralara yükseldi. Türkiye'ye gelebileceği yönündeki iddialar ise taraftarlarda büyük heyecan yarattı. İngiliz basınına göre Galatasaray, Nico Williams'ı renklerine bağlamak için kesenin ağzını açmaya hazır. The Athletic'in haberine göre Sarı Kırmızılılar oyuncunun sözleşmesindeki serbest kalma maddesini ödemeyi değerlendiriyor. Bu hamle Galatasaray'ın transferdeki ciddiyetini bir kez daha gözler önüne seriyor. Kulüp bu hamleyle Avrupa piyasasında adından söz ettirmek istiyor. Ancak bu transfer kolay olmayacak. Galatasaray, Nico Williams transferinde yalnız değil. Premier Lig ekipleri de genç yıldızın peşinde. İngiltere'den çok sayıda kulüp tıpkı Galatasaray gibi oyuncunun sözleşmesindeki serbest kalma maddesini ödemeye hazır. Bu da transferin oldukça zorlu geçeceğini gösteriyor. Rekabetin yüksek olması Galatasaray'ın işini bir hayli zorlaştırabilir. Geçtiğimiz transfer döneminde de Nico Williams'ın adı birçok kulüple anılmıştı. O dönem Athletic Bilbao'dan ayrılmaya çok yaklaşan oyuncu son anda kalmaya karar verdi. Ancak bu yaz durum değişebilir. Hem oyuncunun hem de kulübünün bu kez gelen teklifleri değerlendirmeye daha açık olduğu ifade ediliyor.
Galatasaray cephesinde ise net bir hedef var. Kadro kalitesini daha da artırmak. Özellikle kenar hücumlarında yaşanan üretkenlik problemi teknik direktör Okan Buruk'un öncelikleri arasında yer alıyor. Nico Williams gibi genç ve dinamik bir oyuncunun takıma katılması bu bölgede ciddi bir kalite artışı anlamına gelebilir. Yönetim bu ihtimali ciddi şekilde masaya yatırıyor. Transfer dönemleri her zaman olduğu gibi bu yazda büyük çekişmelere sahne olacak. Galatasaray, Avrupa'nın dev kulüpleriyle aynı masaya oturmaya hazırlanıyor. Bu da kulübün son dönemde geldiği noktayı gösteriyor. Nico Williams transferi yalnızca sportif açıdan değil, aynı zamanda kulübün vizyonu açısından da önemli bir adım olabilir. Şu an için transferle ilgili resmi bir gelişme yok. Ancak Galatasaray'ın bu hamlesi sadece bir söylenti olmaktan öteye geçmiş gibi görünüyor. Yönetimin oyuncu cephesiyle temasa geçmeye hazırlandığı belirtiliyor. Eğer bu temaslar olumlu sonuçlanırsa Galatasaray bu yazın en flash transferlerinden birine imza atabilir. Peki Galatasaraylı taraftarlar ne düşünüyor? Nico Williams sarı kırmızılı formayla neler yapabilir? Hızı, çabukluğu ve teknik kapasitesiyle öne çıkan bu genç yıldız Süper Lig'e damga vurabilecek potansiyele sahip. Şimdilik gözler yönetimde. Bakalım bu transferde somut adımlar ne zaman atılacak? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.